Kutsal kitabı okuyan kilise babaları dediğimiz eski Hristiyan alimlerin büyük çoğunluğu aynı sonuca vardılar. Çok farklı zamanlarda ve çok farklı coğrafyalarda bulundukları halde. Yani bunlar İznik Konseyi'nde milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında toplanıp o gün ha böyle bir Romalara, Romalılara yaranalım ve Konstantin'e yaranalım ve bu şekilde bir kavram ortaya koyalım değil. Aslında bütün kilise babalarında bu bulunabilir. Tekrar ekrana bir şey getirmek istiyorum izin verirsen. Ve buna göre Roma İmparatorluğu'nun bütün topraklarında şey görüyoruz. E, Çeşitli e, babalar, hani burada örneğin e, burada İsa'nın ölümünden İznik Konseyi'ne kadar geçen bütün bu süre içerisinde bunlar ve buraya yani getiremediğim daha başka kilise babaları çok farklı yerlerde aynı neticeleri, hani küçük nüanslarla elbette ama aynı neticelere vardılar. Baştan beri daha ilk jenerasyondan sonra ikinci Hristiyan jenerasyon tarafından bu şey. Daha ilginç bir şey, bunu ekrana getirip e, de izleyicilerin takdirine sunmak istiyorum. Hristiyanlık içerisinde Hristiyanlığı logosu yani kelamı irdelemeye çalışırken izlediği prosedürüyle İslam içerisinde izlenen prosedür çok ilginç benzerlikler arz etmektedir. Yani İslamiyet'in e, sıfatlarla ilgili sıfatlar tartışması, özellikle kelam ile ilahi cevher, ilahi, e, ilahi vücudun ilişkisi söz konusu olunca. Önce örneğin Hristiyanlıkta burada solda kırmızı tonlarda tanrısal üçlük tartışması nasıl başladı? Önce üçüncü yüzyılda Sibelianistler veya başka isimlerle modalistler, patripasyanlar dediler ki logos yani nefsi kelam baba ile aynıdır. Bunları birbirinden ne ayırabilirsin ne ayrı söz edebilirsin. İslam e, kelamı irdelemelerinde de önce Hanbeliler veya Ashariler ne dediler kelam ile ilahi cevherler ilişkisinde? Allah'ın cevheriyle sıfatları aynı özdür. İlginçtir, Hristiyanın üçüncü yüzyılda, Hicri'nin de üçüncü yüzyılda bu tartışma e, meydana geliyor. Devam edecek olursak yine de bunların akabinde Ariusçular çıktılar e, Hristiyanlıkta dördüncü yüzyılda ve dediler ki aslında bu logos, bu nefsi kelam ikincil bir ilahtır, yaratılmıştır Tanrı tarafından. Allah sözünü söylemeye başlayınca yaratıldı. İşte bu bağlamda yine de dokuzuncu yüzyılda, yani Hicretin üçüncü ile dördüncü yılları arasında Mütezileler ne dediler? Sıfatlar da yaratılmış. Kur'an bu şekilde lafzı kelamdır, yaratılmış bir kelamdır. Tartışma çünkü Kur'an'la ilgili çok ilgiliydi. E, dördüncü yüzyılda üçlü birlik yanlıları, yani sonunda herkesin mutabik olduğu bir terimle üçlü birliği ortaya koyarlar ve onların e, hipotezleri şudur: Logos yaratılmamış, Allah'ın kelamı yaratılmamış, Allah'ın kelamı özü ve ruhu olmak üzere tek Tanrı'da üç benlik, bilinç, hipostasis, person, e, hususiyet ne demek istiyorsak hipostasis diyoruz burada. onuncu yüzyılda, yani yine dördüncü Hicri'nin dördüncü yüzyılda Eşariler ne, ne demişler? İşte Allah'ın sıfatları yaratılmamış. Allah ile aynı değil, ayrı da değiller. İşte Kur'an ne, e, nefsi kelamın bir yansımasıdır e, dediler. Sonra e, Hristiyan aleminde beşinci E, yüzyılda Eftihoşçular ne dediler? İsa'da insan tabiatı ve ilahi vücut olmuş. E, o İsa, e, kelam bir vücuda girerken bunlar öyle kaynaşmış ki vücut da ilahi olmuş. Biz öyle bir şeye inanmıyoruz. İsa'nın vücudu tanrısal bir vücut olduğuna inanmıyoruz. Sadece bir çadır gibi içindeki konuk esas e, tanrısaldır. Ve e, Zahiriler veya e, mücessime olarak bilinen onuncu yüzyıldaki e, İslam e, tartışması içerisinde dediler ki Allah'ın eli, gözü ve kulağı, yani vücudu var, bedeni vardır. Bunlar e, sadece mecazi değildir dediler. Çünkü tabii okurken biz mecazi anlamda Allah'ın gözü, yani Allah'ın her şeyi görebildiği anlamında e, Tevrat'ta da böyle ifadeler var. Ama bunlar da diyor ki hayır hayır gözü var. Fiziksel bir gözü yok ama bir gözü var dediler. Son olarak e, Hristiyanlıkta Nesturiler beşinci yüzyılda veya Difizitler dediler ki bedende bedene bürünen kelam İsa'da hem insansal hem tanrısal benlikler ayrı ve ilişkisizdir. Ve onuncu yüzyılda, yani Hicri'nin de dördüncü beşinci yüzyılda Maturidiler cevher ile sıfatların ilişkisi anlaşılmazdır. Dolayısıyla kendi akıllarını kullanarak gerek Hristiyanlıkta gerek e, İslamiyet'te e, din alimlerinin e, bazı Tanrı'nın özelliklerini, Allah'ın sıfatlarını tanımlamaya ve özüyle olan ilişkilerini anlatmaya çalıştığınızda bir anlamda e, kendilerine tam bir harita bulana kadar e, sağa sola sapmalarla e, sonunda e, mutabik bir e, sonuca vardılar. Ama bu nasıl ki Hristiyanlıkta bu Hristiyanların bir icadı değilse, E, çünkü kelama dayanarak yaptılar. Veya öyleyse o zaman İslamiyet'teki de sıfatların tanımı da insanların bir icadıdır. Yani bunları doğru anlamak e, babında e, ekrana e, getirdim. Öyle ki anlayabilirim. Netice itibarıyla Allah'ın üç bilinci kendisiyle aynıdır. Birbirlerinden özgün ve farklıdırlar. Ama Allah ile üç bilinci, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh, öz, söz ve güç, her biri kadimdir ve son bulmaktan uzaktır. Tıpkı işte Emali eserinde denildiği gibi Allah'ın sıfatları kendisinden aynı değildir. Kendisinden başka ve ayrı değildir. Kendisinden ve işlerinden dolayı olan sıfatların tümü kadimdir ve son bulmaktan uzaktır. Yani burada e, birileri e, olumsuz yönden, birileri olumlu açıdan böyledir, birisi böyle değildir diyerekten aslında Allah ile sıfatları arasındaki ilişki söz konusu olunca hepsi bir anlamda benzer bir akıl yürütme e, zorunda kalıyorlar. E, birilerini işte siz uydurdunuz diye suçlamayacağımıza göre diğerlerini de e, bunları böyle bir şey uydurdular suçlamak da pek dürüst olmaz. Göstermek için, olmadığını göstermek için bunları ekrana getirmek istedim. Konu basit değil elbette. Yani bilmiyorum izleyiciler bizi takip edebiliyorlar, kafaları karışıyor mu ama e, çok basit dile getirebilir. Allah bizi bir baba gibi seviyor. Allah kelamını bizlere ulaştırıyor ve Allah kendi ruhuyla bizlere sarılmak istiyor. Aslında bütün olay budur. Kim yüreğini Rab'be açarsa sevgi olan Allah ona kendini gösterecek ve sevgisini yüreğine kadar hissettirecek.
Bu paylaştıklarımdan iki kısa gözlem yapmak istiyorum da bilmiyorum izleyiciler katılacak mı bununla ama e, birincisi genellikle Türkiye'de e, çok sevilen bir tez. Hani asıl Hristiyanlık Arius'un Hristiyanlığıydı. Ondan sonra bu Arius'un Hristiyanlığı bastırıldı. Neden? Arius İsa'nın e, ilahi veya ezeli kelam değil, e, yaratılmış bir beşer olduğunu düşünmekteydi. Yani kelamın aslında sadece İsa'nın değil, kelamın sonradan yaratıldığını e, şey e, iddia ediyordu. Belki e, bu tarz iddialarla gelen insanlara şunu sormak lazım. Yani siz Allah'ın sıfatlarının sonradan yaratıldığına mı inanıyorsunuz? Çünkü mütezili
Yani siz mutezili misiniz yani?
yani
Mutezililer e, asıl e, İslam mıdır gibi e, bir e, hipotez ortaya koymaktır.
aynen. Aslında bir nevi mütezili e, teolojisine e, birebir benzemektedir. Yani görüş itibariyle. İkincisi ise Yani genellikle e, gene şöyle bir e, dayatılma yapılıyor Hristiyanlığa karşı. Yani Hristiyanlık içerisinde işte tabii görüş farklılıkları oldu ama konsensüs de oldu. Ama o marjinal görüşleri kullanarak aha esas Hristiyanlık o marjinal görüşlerdeydi, konsensüs değildi şeklinde bir e, iddia yapılıyor genellikle gene televizyon programlarında vesaire. Yani belki o zaman e, İslamiyet'i konsensüs görüşten değil, yani marjinal görüşlerden bina etmemiz lazım gibi sonucu çıkıyor. <laughs> Yani burada biraz yani özel yapmak lazım e, olduğunu düşünüyorum.
Yani bir, bir, bir deyim var ya, hekim önce kendini e, iyileştir, önce kendini tedavi et. Yani biz kendi inancımıza bakalım, başka inançlara taş atmam, atmadan ve e, haksız eleştiriler, en azından kendimize getiremeyeceğimiz eleştirileri başka inanç, inançtakilere getirmeden e, Rabbin bizlere açıkladıklarıyla e, yetinelim, bu şekilde e, dürüst olalım, kavgalar başlatmayalım, küçük düşürmeyelim. Yani bu Allah'ın sevgi özünden şart olan bir yaklaşım biçimi olsa gerek. İstersen e, İznik Konseyi'nin akidesini kısaca bakalım başka farklı bir gözle. İznik Konseyi'ni ben bu şekilde ekranlara getirmek istiyorum ve bununla bitiriyorum e, bu slide e, gösterimini. <clears throat> Bazı terimleri önce tabii e, şöyle değiştireceğim. E, Hristiyan aleminde verilen doğru anlamları kendi kültürümüzde net ve e, yanlış anlamamak açısından baba yerine cevher koyarsak, oğul yerine kelam ve kutsal ruh yerine hayat kudreti, yani öz, söz ve güç olmak üzere bunları e, ekrana getirirsek aslında e, ne kadar e, kolay olduğunu görebiliriz. İznik itikadı, İznik akidesi nasıldı? Cevheri kaderi mutlak olan, görünür görünmez her şeyin yaratıcısı tek Tanrı'ya ve Tanrı ile aynı özü paylaşıp yaratılmaksızın zamanın öncesinde Tanrı'nın özünden cereyan eden biricik kelama, yani Tanrı'dan gelen Tanrı, ışıktan gelen ışık, hayattan gelen hayat olan, gökte ve yerdeki her şeyin kendisi aracılığıyla yaratılmış olduğu ve biz insanların kurtuluşu için bedene bürünerek bu kelam, insan olmuş, acı çekmiş, öldükten sonraki üçüncü günde tekrar dirilerek semaya yükselmiş ve tekrar dönerek diri ve ölü herkesi yargılayacak olan Tanrı'nın kelamı tek Efendimiz İsa Mesih'e ve aynı zamanda dünyada ve insanlarda etkin olan Tanrı'nın hayat kudretine inanırız. Ve son bir cümle ekliyorlar.
Şey, şey İstanbul Konseyi'nde, Kalkedon Konseyi, her kim bir zamanlar kelam yoktu veya telaffuz edilmeden önce yoktu, o yoktan var edildi veya başka cevherden ya da özden yaratıldı diyorsa ve bununla Tanrı kelamının değişebileceğini ve değiştirilebileceğini iddia ediyorsa evrensel kilise tarafından lanetlenmektedir. Yani İznik Konseyi üç tanrıdan bahsetmiyor. Tanrı'nın bu üç temel özelliğini, bu e, zati temel e, üç sıfatının bizlere nasıl ulaştığını ve özellikle Mesih İsa'nın vücuduna bürünerek kelamın bizlere seslenmek için, sonra can verip bizleri kurtarmak için, ölümü yenerek dirilmekle bizlere bu konuda umut ve kesin bir e, iman vermek için, kurtuluş vermek için nasıl geldiğini ve kim yüreğini buna açarsa Allah kudretiyle, hayatıyla o kişinin yüreğine nasıl ulaşacağını, neticede İncil'deki gerçekliği derli toplu bir tanım içerisinde ifade etmek için iki yüz yıl boyunca kilise alimlerinin, yüzlerce kilise aliminin yüzlerce yıl boyunca mutabik olduğu gerçekleri tek bir formül haline, yani bir itikat haline getirmek için kullandıkları ifadelerdir bunlar.